Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, öncelikle hepinize esselamu aleyküm. Bu mübarek ayda, Ramazan ayında derslerimize başlamayı istedik ve bu şekilde bu doğrultuda da Talim'ul Muteallim kitabını okuma niyetiyle bir niyetlendik. İnşallah kitabın sonuna kadar bu kitabı beraber okumaya çalışacağız, gayret edeceğiz Allah'ın izniyle. Tabi okuduğumuz kitapların da içerisindeki bilgilerle amel etme hususunda kendimize bir söz vererek bu yola çıkıyoruz. Bir kitabı okumaya başlıyoruz. Bunun da bilincinde olmak kaydıyla, düşüncesiyle inşallah Allah bizi okuduğumuz ilimleri ihlasla amele geçirebilmeyi nasip eylesin inşallah. Öncelikle şu hususa vurgu yapmak lazım. Talim'ul Muteallim kitabı çoğu medresede okutulan, özellikle İslam camiasında tabi Türkiye'den özellikle büyük bir seveni olan bir kitap, bir eser. Bu kitapla ilgili şöyle birkaç tane bilgi verilebilir aslında giriş mahiyetinde. İmam ve fakih olan bir Burhanettin veyahut da Burhanul İslam Ez-Zernuci, Hidaye isimli fıkıh kitabının müellifi olan Burhanuddin Mergınani rahmetullahi aleyhin talebesi. Yani kitabımızın yazarı Burhaneddin Zernuci, kendisi Hidaye yazarı olan fıkıh kitabının müellifi Burhanettin Mergınani'nin rahmetullahi aleyh talebesi. Zernuci hakkında fazla bir bilgimiz tabii ki yok. Bununla ilgili özellikle çalışma var mıdır bilmiyorum ama kendisiyle ilgili pek fazla bilgiye ulaşamadık. Ama bilindiği kadarıyla Hanefi fukahasından olduğunu, bir de Maveraun Nehir, yani Buhara ile Semerkand'ın olduğu bölgeden bahsediyoruz. İslam'ın yükseliş dönemlerinde orada yaşadığını biliyoruz ve Hicri 6. asrın sonlarında ve 7. asrın başlarında yaşadığını da tabii ki elimizdeki bilgilerle biliyoruz. Yani Hicri 620'den bahsediyoruz. Miladi ise 1223 senesine tekabül ediyor. Müellifin bu kitabı alanında nefis bir eser. Ki, tabii ki kendi alanında ahlak, edep, özellikle ilim talebelerine Bir yol gösteriş mahiyetinde yazılmış olduğu için bu meseleleri ihtiva ettiği açıdan gerçekten çok güzel bir eser. Bu eser pek çok faydaları barındırıyor tabii ki. Bir araya getirmiş ve talebe ve ilim ehli içinde yani elde bulunması gereken, lazım olan her hususu kitabına sıkıştırmış müellif Burhanettin Zernuci. Kitabındaki konular gözden geçirilirse eğer takvasına da ihlasına da dair, yani bunlara dair bilgilere aslında ulaşılabilir. Zernuci'nin ders okuduğu hocalardan bazıları bununla ilgili de tabii ki bazı bilgiler var. Mesela Rükneddin Muhammed bin Ebu Bekir bin İbrahim, Şeriatul İslam isimli eserin müellifi olan. Sonra Kasani, Kadhan, Mergınani, Nisaburi, Sidüddin Şirazi. Tabi bu saydığımız zatlar Hanefi fıkhında zamanlarında meşhur olmuşlar ve pek çok talebe yetiştirmişler. Allahu Teala hepsine rahmet eylesin. Burhanettin Zernuci de onlardan bir tanesi. Daha doğrusu onların talebesi olan, talebesi olmaya erişmiş zatlardan birisi. Allah Teala hepsine rahmet eylesin. Talim'ul Muteallim kitabı çoğu medresede en başta söylediğimiz gibi okutulan bir kitap. Bu kitap özellikle talebelerin izleyeceği yol hususunda ne yapmaları gerekiyor gibi konuları ve bir talebenin nasıl yaşamasına dair bilgileri barındıran, ihtiva eden bir kitap diyebiliriz genel manada konuşacak olursak eğer. Bu kitapla ilgili tabii ki Türkiye'de çalışmalar yapılmış. Türkiye'de bayağı bir hatta çalışmalarını gördüm. Bunlar kimisi tercüme amaçlı yapılmış olan, kimisi bu kitaptaki meseleleri daha fazla açma yönünde, kimisi ise kitabın tahkik noktasında çalışmalar olmuş. Bunların hepsi tabii ki birbirinden değerli, güzel çalışmalar. Bu çalışmaları yapan herkesten de Allah razı olsun. Takdim dediğimiz, yani giriş mahiyetinde olan bu kısımda mukaddimeye de aslında değinmek istiyorum. Mukaddimeyi müellif çok güzel yazmış ve mukaddimede de kitabın içerisindeki hususlara bir bir işaret etmiş. Kitabın içerisinde nasıl bir yol izleneceğine dair kendisi zaten mukaddimede açık bir şekilde belirtiler yapıyor. Özellikle şunu söylemesi mukaddimede, tabii ki biz bunu okuyacağız mukaddimeyi ama Arapça olarak tabii ki başlayacağız.
Özellikle kitabın ilim tahsili yolunda Talim Muteallim diye isimlendirildiğini bize burada bildirecek. Tabi Türkçe'ye çevrilmiş haliyle söylüyoruz. Kitabı fasıllara ayırdığını söyleyecek. 13 tane fasıl olduğunu. Tabi biz bu fasılların inşallah hepsini tek tek okumaya gayret edeceğiz Allah'ın izniyle. Biz hatta şöyle söyleyelim. Birinci fasıl ilmin mahiyeti, fıkhın mahiyeti ve faziletleri hakkındadır. İkinci fasılla ilgili şöyle diyebiliriz. İlim tahsili anında niyet hakkında. Üçüncü fasıl ilim, hoca ve arkadaş seçme ve sebat etme hakkında. Dördüncü fasıl ilim ve ehline tazim hakkında. Beşinci fasıl ciddiyet, devam ve himmet hakkında. Altıncı fasıl ilme başlama günü, miktarı ve sırası hakkında. Yedinci fasıl tevekkül hakkında. Sekizinci fasıl ilim tahsil çağı hakkında. Dokuzuncu fasıl şefkat ve nasihat hakkında. 10. fasıl ise istifade, yani edep elde etme hakkında. Buradaki istifade tabii ki edep elde etme anlamında. 11. fasıl taallüm halinde vera ehli olma hakkında. 12. fasıl ezbere ve unutmaya sebep olan şeyler hakkında. 13. fasıl rızkı celp ve men, ömrü ziyade ve noksanlaştıran şeyler hakkında. 12. fasılda dikkat ederseniz şöyle bir şey söyledim. Ezbere ve unutmaya sebep olan şeyler hakkında dedik. Şimdi gerçekten şu anda talebelerin büyük bir kısmının en büyük yaşadığı sıkıntılardan, en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Özellikle biz de talebelik, hala devam eden talebelik hayatımızda bunun çok büyük tabii ki bizlere zararını gördük. Bu yüzden söylüyorum. Ezbere ve unutmaya sebep olan şeyler hakkında olan bu fasıl, 12. fasıl gerçekten şu an günümüzdeki talebeler için büyük bir ışık kaynağı, büyük bir ufuk kaynağı. Buraya gerçekten çok büyük bir şekilde dikkat çekmek istedim en başta. Müellif 13 faslı bu şekilde ayırmış. Zaten fasılların başlıklarına bile baktığımızda, fasıllara baktığımızda, fasılların içerdiği hususları burada konuştuğumuzda şunu rahat bir şekilde anlıyoruz ki müellif demek ki kitabını bu hususlar doğrultusunda yazmış. Zaten başlıklar bile kitabın ne kadar güzel bir usule dayandığını gösteriyor. Neyi ihtiva ettiğini açık bir şekilde ortaya koyuyor. İnşallah biz bu hususları hep beraber değerlendirmeye çalışacağız, gayret edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu mübarek Ramazan ayında başlamış olduğumuz kitabı Allah bitirebilmeyi ve bitirdikten sonra ihlasla amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Bu dersten sonraki derslerde mukaddimeyi okumaya başlayacağız. Arapça okuyarak manasını vermeye çalışacağız. Dersi işleme usulümüz bu şekilde olacak tabii ki. Arapça okuyacağız. Bu Arapçayı Türkçe'ye çevireceğiz. Yeri geldiğinde terkip, yeri geldiğinde irab hususlarına değinebileceğiz tabii ki. Yeri geldiğinde bazı kelimelerin ne manaya geldiğini anlamaya çalışacağız. Bu hususları göz önünde bulundurarak kitabımızı bitirmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Bir sonraki dersimizde mukaddime kısmını okuma umuduyla inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.